Bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lanetli Kenji deneme maçlarına çıkacağız. Evet arkadaşlar, yoğun istek üzerine yani hepiniz çoğunuz diyorsunuz ki her maçı hesaplaşmada yapıyorsun. O yüzden artık bundan sonraki videolarda günün adaylarını yapmaya karar verdim. Şimdi hemen günün adayı savaş topunda ilk maçımıza girelim. İki maç oynuyoruz. Her kostüme bildiğiniz gibi. Bu arada arkadaşlar ben şu anda bu videoyu izlediğinizde etkinlik geçmiş olacak. Bunun sebebi ise yani stok videoları hazırlıyorum. Çünkü Brawl Stars'ın bu döneminde hakikaten çok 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 video fikri çıkıyor ve bu da bizim için yani bizim gibi YouTube, yani YouTuber'lar için çok iyi bir şey. Çünkü çok video fikri, çok video ve çok videoda kanalın algoritmasını iyi bir şekilde etkiler ve artık izleyici yani fazla izleyici kazanmamıza yardım eder. O yüzden hemen şimdi arkadaşlar, bu arada ben kaydı yaptım. Yine ben mükemmel bir kayıtçı olduğum için <laughs> ayarladım, mikrofonu sessiz almışım. Evet, sesini sessiz almışım. O yüzden de sesim kaydedilmemiş. Sonradan da seslendirmeye hakikaten hiç halim yok. Direkt video çekeyim dedim. Hem de video çekince biraz daha ruhum yükseliyor. Yani motivasyon yükseliyor. Video çekmek hobim haline geldi. Bu arada arkadaşlar ben geçmiş videolarımı izliyorum. Önceki videolarımı bayağı bir sesim, videolardaki davranışlarım falan filan hakikaten çok değişmiş. Çok büyüdük. 2 yıl bana hakikaten çok kısa geldi ve dehşet değişmiş. Sanki ne kadar 2 yıllık bir süreç olsa da sanki 10 yıl gibi bir şey değişmişiz. Ama yani olmuyor arkadaşlar, böyle videolar yani tutmuyor. Bugün sanırım video günü. Bir tane video yükledim. Aa, bugün video günüydü. Aa, gol. Çok iyi, çok iyi. Bugün ben video çektiğim gün aslında video yükledim. Yani videolar izlenmiyor. Önceki zamanlarda 200-300 izlenirdi. Attığım yani her gün 100 falan izlenirdi videolar. Burada benden çok motivasyon yapıyordu. Ben sonra bir zaman YouTube bıraktım. Ondan sonra döndüğümde yine iyiydi. Ama yine de yani olmuyor arkadaşlar. Biz o algoritmayı yine tutturamıyoruz. Hemen ilk maçımızı tamamladık. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Videonun ikinci ve son maçı. İlk maçta win aldık. İnşallah ikinci maçta da winimizi alırız. Hemen oyuncular bulundu. Şimdi karşıdaki Rosa, Squeak, Edgar. Bizde de var. Aynı şekilde bizde Squeak var. Ondan da sonra Ems var. Rosa'nı hiç kim counterlayamıyor. Mükemmel hakikaten. Yani biz Rosa'ya karşı ne yapacağız? Şimdi aga biz Squeak. Abi çok kötü yere şey attı adam. Aksesuar attı lan. Hadi hadi aldık aldık aldık. Tamam tamam tamam. Bunun bu girişi şeyi çok az hasar veriyor ama neyse. Squeak alırsın. Hadi aldı aldı aldı. Tamam, hücumdayız. 2'ye 1 kaldılar. 2'ye 2 şu anda olabilir. Aldılar topu. Hadi hadi hadi. Hadi oyunu kontrol edelim şöyle.
Aldık. Bunları aldım ben ikisini. Oo, çok iyi hasar verdim. Şöyle tahmin etti. Şöyle hemen şuraya atalım. Sonra kaçalım. Aga bir dakika. Şöyle. Okey. Şöyle de bir tane de. Hayır, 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 hayır. Hayır, aa, çok büyük hata, çok büyük hata. Lan çok büyük hata yaptım. O Edgar'ın orada alırsak golümüzü atarız. Top orada boşta duruyor ya. Allah'ım. Hadi ya alalım biraz başarı elde edelim. Maçı yenelim. Alalım maçı. Ölmeseydim orada ulti atacaktım. Emz 2'ye 1 kaldı artık, orada gol şansımız yok. Ya bildirimler üst üste geliyor artık. Hakikaten sinir olmaya başladım lan. Şu an o gelen bildirimler zaten sansürlerim ama neyse. Şimdi evet arkadaşlar. Aha, hadi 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 hadi, tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Aldık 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 aldık. Maç, gol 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 gol, rahat gol. Atarım atarım. Yok atamam. Hayır hayır, bu kez ben hata yaptım. Neyse arkadaşlar, herkesin bir insanız bizde. Bizim de hata yapma şansımız var. Hadi hadi hadi. Çok iyi çok iyi. Onları yeni tespit ettik. Şöyle aldık. İçeri ulti. Alamadım. O squeak'i alamadım. Durma durma durma. Saldır demeyiz. Tamam tamam. Şu anda beraberlik gidiyor. 10 saniye sonra uzatmalar başlayacak. Duvarlar falan kırılacak. Duvarlar kırılınca tabii ki de bizim avantajımız daha yüksek olacak. Çünkü onlarda iki tane yakın menzil savaşçı var. Bizde iki tane uzun mesafeli. Ben yakın menzilli. Ben de zaten tamam, çok iyi. Uzatmalar geldi. Şöyle aldık topu. Şutumuz olmadı. Şimdi şöyle bir ulti. Mükemmel ulti. Hadi hadi pas ver. Pas çıkar. Pas çıkar. Pas çıkar. Lan pas çıkar. Abi aga be, golü çalamadım adamın. O arkadaşlar mükemmel heyecanlı maçtı. 1-0 kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, fazla bıdı bıdı yapmayalım. Arkadaşlar lütfen buna buradan söyleyeyim. Kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki böyle videolarda gelmesi istiyorsanız yorumlarda da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Yine diyorum. Allah'a emanet olun ve bay bay.